Herkese merhaba. Yine bir K-pop videosuyla daha karşınızdayım. Videoya geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz. O zaman başlayalım. Bugün sizlerle Kpop İdolleri Aşırı Çalışıyor isimli bir video izleyeceğiz. Bu videoda çok üzüleceğimi düşünüyorum. Kim ya bu? Kim bu? Ha. Neredeyse bayılıyormuş. Aa! Ha, bayağı düştü. Kim izleyeceğim? Bunu biliyordum. Kıyamam ya. Panik atağa geliyormuş. Ay. Nefes daraldı.
명지대 화이팅! 사랑해요. 안녕.
Aa. Ya bir yardım edin. Niye kimse yardım etmiyor ya? Ay. Ay çok üzülüyorum bunları görünce.
내가 아닌 BTS라는 이름을 얻고 나서 단 한순간도 온전히 내가.
Ya kim bilir ne kadar yorgunlar. Ya çünkü insanların içinde böyle şeyler yapmazlar normalde. Kendilerini sıkarlar. Artık öyle bir noktaya geliyorlar ki dayanamıyorlar. Ne? Ha bu şey Jennie'nin karnı tuttu değil mi? Bir an neydi diye düşündüm, hatırlayamadım.
네, 계속 응원 열심히 해주세요. 감사합니다. 감사합니다.
Hiç kolay değil idol olmak gerçekten. Ne oluyor ya? Ne oldu?
빨리 잠시만요.
İçim parçalandı gerçekten. Hangisini üzüleceğimi şaşırdım. Ne oldu? Saçı takıldı zannettim ben. Başım dönüyor, ne oluyor? Ya bunu biliyorum. Niye diğer kızlar hiç böyle şey yapmıyor? Ya kaldı böyle. Hangi grup bu bilmiyorum ama. Ya bir kaldırın kızı. Aa. Canları çıkmış artık ya. Kimi izleyeceğiz? Nayeon'u mu? Kim bilir ne kadar çalışıyorlar. Ya en ufak bir konser için bile saatlerce pratik yapıyorlar. Bunu biliyorum.
When I'm back at home, I like to work out and take care of my body because I'm like a grandma. Like I'm sick everywhere.
<laughs> Ya kıyamam sana.
I didn't take care of myself. I lose breath a little easier than other people, and I can't jump as much as other <laughs> people.
Ve bütün bunlara rağmen en ufak şeyde linçleniyorlar. Yani o kadar çalışıyorsun, çabalıyorsun. İnsanlar yine kusur bulmaya çalışıyor. Yazık ya. Ne kadar yorgun oldukları belli zaten.
Ne oldu?
잠깐만요. 잠깐만요.
Ay göremedim bile. Ay öyle bir düştü ki ben göremedim bile ya. Herkes çok telaşlandı.
저희도 너무 놀랐던 게 오프닝 하고 정한이 형도 계속 아팠었고 뭐 쿱스 형도 사실 저희한테는 계속 말했었는데 좀 체력 좀 충전하고 바로 올라가야겠다 했는데 또 바로 퍼포팅이란 거예요.
아, 나 진짜 왜 이러냐.
Bunu da biliyorum. Takip ettiğim grupları biliyorum. Önceden izlemiş oluyorum zaten. Ve yine linçleniyorlar ya. Gerçekten her şeyden linçleniyorlar. <laughs> Canları çıkmış ya, kıyamam. Ya o kadar zor bir şey ki idol olmak. Aa, hangi grup bu bilmiyorum ama bir tanesinin de ayağı sakat. Kırılmış mı, ne olmuş ayağına? Ay mahvolduk bu videoda gerçekten. Bunları görüp insanların artık kötü yorum yapmayı bırakması lazım. İnsanlarda şöyle bir sıkıntı var. Yani eleştirmekle hakaret etmek arasındaki o şeyi kaçırıyor birçok insan. Eleştiri yapabilirsiniz, evet. Bir şeyi beğenmezseniz beğenmediğinizi söyleyebilirsiniz ama o kadar hadlerini aşan kişiler var ki gereksiz yere linçleyen, çok ağır yorumlar yapan, saygısızlıklar yapan, çok kötü gerçekten. Yani fiziksel olarak yorgunlukları bir yana, bir de mental olarak da insan yoruluyor yani. Dışarıdan idol olmak çok keyifli, çok eğlenceli gibi geliyor ama bence sektörün içinde bizim görmediğimiz daha çok fazla şey var. Çok fazla olumsuz yanı var. Sizin de video hakkındaki yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.